Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şan ve bugün sizlerle birlikte Undertale Şelalelerin yeni bir bölümündeyiz. Evet, hadi başlayalım. Hatırladığınız gibi en son bölümde buralarda kalmıştık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Yankçı. Yoldan geçenlerin sohbetini duyuyorsun. İzlediğin bir yetenek yok mu? Yoldan geçenlerin sohbetini duyuyorsun. Sadece bir tane ama biraz aptalca. Bir çift bana hapı. Alacak mısın? Alayım biraz. Borcunu aldı. Bana papucu silah 7. Kullanış seni tehlikeli hissettiriyor. İyiymiş. Zımbalı kart. Savaş eşyası. Tek zımbalı kartı. Zımba kartı. Savaş eşyası. Tek bir savaşta etki eder. Yumruğuna daha iyi zımbalarsın. Karta bakmak için savaşın olması lazım. Olmaması lazım. İyiymiş. Alo, ben Papyrus. Sen giysilerini sorduğum zaman hatırladın mı? Bir arkadaşım girmek istiyordu da. Çünkü onun düşünceleri oldukça ölümcül. Ama eminim zaten bunu biliyorsundur. Ve bunu bildiğin için bana geldiğini söylediği şeyi ona söyledin. Bir tozlu tutu. Yaptım çünkü biliyorum ki böyle şüpheli bir sorudan sonra kesinlikle üzerindekileri değiştirdin. Çok kurnazsın. Böylece güvenli olduğuna ben de yalan söylememiş oldum. Hiç kimseye ihanet etmedim. Herkesle arkadaş olmak çok kolay. Allah belanı versin Papyrus. Şimdi ben yeniden şey girmek zorundayım.
Eksi bandaj.
Erkeksi bandaj nerede şimdi? Yok, erkeksi bandaj yok.
Fuck. Sandığa koymuş olabilir misin?
Muhtemelen evet.
Ya.
Sikeceğim ama ya. Arkadaşlar videoda küfür ettiğim için özür dilerim. Normalde küfür etmem ama.
Yani.
Yoldan geçenleri sohbeti duyuyorsunuz. Öyle söyleme. Hadi gülmeyeceğime söz verdim. Bu kısımları kesip koyabilir. Kesip yapıştırarak sohbeti ortaya çıkarabilirsiniz. Ruhana geçebilecek güç. İnsanların güçtür. Bir şeyler yapıyordu. Videoyu nerede durdurmuşum ben ya? Arkadaşlar videonun geri kalanını nerede bilmiyorum. O yüzden geri getiremem. Özür dilerim.
Belki de çekmişsindir. Çekmişsindir. Emin değilim.
İnşallah. Ben şahsen kazara senin kapattığından şüpheliyim. Yanımda takviye manyak kanalı olan abim var. Dokun koş.
Evet.
Koşabildiğinden şüpheliyim şu anda var ya.
Dur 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 şu an.
Ay çok tatlış. Hey oradaki burada olduğunu fark ettim. Ben Soğan sen. O insan bro. Duydun mu?
Duydum kardeşim.
Şelaleyi geziyorsun demek. Hı? Burası harika demek. Hı? Sev demek. Hı? Evet ben de. En büyük favorimdir. Bence ben yürüyemiyorum. Senin ayağımın altına kayıyor. <laughs> Burada sözleşiyoruz bile. Benim sürekli oturmam gerekiyor ama. Hey sıkıntı yok. Şehre taşınmaktan iyidir. Ve kalabalık bir akvaryumda yaşamaktan. <laughs> Hey. Tüm arkadaşların yaptığı gibi. Ve akvaryumda dolu. Her neyse yani giymek istesem bile ben. Sıkıntı yok ama duydun mu? Ama ben yakında her şeyi düzeltecek, duydun mu? Hı? Burada kurtul okyanusu yaşayacağını duydun mu? Nasıl oluyor lan o? Hey oradaki odanın sonuna geldik. Görüşürüz. İyi eğlenceler. Şelaleler. Yok şelale. <laughs> Adam be. Adamsın soğan
Yürüsene.
Mırıldan. Biraz yazmak gerekiyor. Kolaydı.
Bu altınları iyi ki topluyoruz ha.
He. Ne saklıyor?
Bir piyano açalım mı?
İğrenç çalıyorsun.
Aynen. Dur sesi biraz açayım. Aklımdan çıkmayan bir şarkı koridorda yankılanan eşlik etmez misin? Sadece ilk 8 notası yeter.
Şarkı çal yok burada.
Benim aklımdan çıkmayan bir şarkı var, onu çalacağım. Tam hatırlayamıyorum şarkıyı. O şarkıyı tam hatırlayamıyorum.
Oku.
Bu gücün bir karşılığı yok. Hatta bir insan canavarın ruhunu alamaz. Bir canavar öldüğünde ruhu yok olur. Ve yaşayan bir canavarın ruhunu ele geçirmek için olağanüstü bir güç gerekir. Tek bir istisna var. Canavarların özel bir türü olan bölüm sonu canavarları. Bir bölüm sonu canavarının ruhu ölümden sonra kalacak kadar güçlüdür. Ama kısa bir süre için. Bir insan onun ruhunu emebilir. Ama bu şu ana kadar hiç olmadı. Ve artık hiçbir zaman olmayacak. Bence var ya, şunun içinde bir müzik kutusu var. Bu bir heykel. Ayağındaki yapraklar kuyruğa benziyor.
Ona bir şemsiye şey düşüyor.
Düşünüyorum. Okey koçum. Ve sen şemsiye alacak mısın? Al. Hakikaten bu direkt kırmızıyı aldım. Turuncu gerçi ama olsun. Heykeli şemsiye koyacak mısın? Evet. Heykelin içinde bir müzik kutusu çalmaya başlar.
Çalmıyor.
Yine ünlü müziği yok ya şu an.
Bak bu çalıyor.
Evet. Müzik devam ediyor ve durmuyor. Aha.
Nokta yukarı sağ, nokta yukarı sağ, nokta aşağı aşağı sağ.
O. Bro sen bunu buraya yaz. Bir yere yaz bro.
Git sen, ben aklımı tutarım. Ne yaptı yapayım. İnşallah yapabilirim arkadaşlar. Umuyorum. Bir şey. Anladım, geç geç.
Oh. Boşver alma.
Alacak mısın?
Alma.
Çok fazla köpek taşıyorsun. Ne?
Boş ver. Boş ver. Gıcık köpek boş ver.
Peki. Öyle olsun.
Bir de gıcık köpek o topu al. Ne de olsa top yani. Değil mi?
Efsane versen açıkta kalsın, başka biri gelip alabilir. Gıcık köpek gitmiş.
Boş ver. Ver şimdi.
Hayır.
Ver.
Asla dur.
Lan video benim.
Teşekkür ederim.
Ya video benim video. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Bu da nasıl yağmur ya bugün. Bu da nasıl yağmur yağıyor ki şimdi. Aha. Arkadaşlar bakın bunun sonuna giremezsiniz bak. Buradaki yansımam var. Acaba tabii ki var. Yanıma tabii kabul için hiç kolları yok. Yanıma tabii sen bana yetişir misin ya? O zaman çok havalı. Bir kadar meraklar ve asla kaybetmez. Eğer bir insan olursa.